Hekimler, hayatını insanlık hizmetine adayan insanlar. Canımızı, sevdiklerimizi, sırlarımızı ellerine emanet ettiğimiz insanlar. Tıp eğitimi için çok yoğun ve sürekli değişen teorik bilgilerin öğrenilmesi, bu bilgilerin güncel teknolojiyi de kullanarak uygulanması gereklidir. Oysa zaman içinde artan teorik eğitimlerin çokluğu, hekimlik becerisi için gerekli pratik eğitimi azaltmakta, deneyimi az hekimlerin göreve başlamasına, birçok kazanımın görev başladıktan sonra edinilmesine neden olmaktaydı. Bu bir sorundu. Bu sorunun varlığını bilen Malatya İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi, daha deneyimli, mesleğine hakim, bilgiyi kullanabilen ve yeni bilgi üretebilen, analiz ve sentez yapabilen, tüm kazanımları elde etmiş bir şekilde göreve başlayacak doktorlar yetiştirmek üzere yola çıktı. 5 yıllık bir stratejik planla yola çıkan İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi, ulusal ve uluslararası tıp eğitimi modellerini her yönüyle inceleyerek, çağın tüm gereklerine uygun, teknolojik imkanları kullanan, sadece bölgesel değil, ulusal ve uluslararası etki yaratacak yeni bir tıp eğitimi modelini geliştirdi. Öncelikle %97 katılımla eğitici eğitimleri yapıldı. Tüm akademik ve çalışan kadrosu yapılacak değişikliklere hazırlandı. Ardından eğitim programı tekrarlardan arındırıldı ve ders içerikleri Ulusal Çekirdek Eğitim Programı'yla %100 uyumlu hale getirildi. Sadece bu düzenlemeyle staj sınıflarındaki teorik dersler 3. sınıfa alındı. Edinilecek bilginin alanı daraltıldı. Teorik derslerde tekrarlamalar engellendi, çekirdek eğitim programı dışı konular programdan çıkarıldı ve konuların içerikleri pratisyen hekim için yeterli olacak şekilde yeniden belirlendi ve toplamda teorik ders sayısı 2350 saat azaltıldı. Yeni düzenlemeyle kanser tedavisi veya mikrocerrahi teknikleri gibi uzmanlık düzeyinde alınması gereken bilgiler programdan çıkarıldı. Eğitimlerinin ilk 3 yılında teorik ders, küçük grup çalışmaları, kanıta dayalı tıp ve pratik beceri uygulamalarıyla bilgi edinme aşamaları, olgu temelli değerlendirme çalışmalarıyla tamamlandı. Bu aşamada verilen bilgilerin daha kalıcı ve nitelikli olabilmesi için küçük grup çalışma odaları, zengin maket parkının bulunduğu beceri laboratuvarları oluşturuldu.
Staj gruplarındaki öğrenciler 130 bin metrekare kapalı alana sahip 1100 yataklı Turgut Özal Tıp Merkezi'nde en gelişmiş tıp cihazlarını da kullanarak öğrendikleri teorik bilgileri pratiğe dönüştürdüler. Staj gruplarındaki öğrencilerin öğretim üyesi eşliğinde hastayı hazırlayarak sonuçlandırma sürecini uygulamalı olarak yapabilecekleri öğrenci eğitim poliklinikleri oluşturuldu. Bu polikliniklerde gerçek hastaların muayeneleri yapılmakta, tetkikleri istenmekte, sonuçları değerlendirilmekte ve tanı konularak tedavileri planlanmaktadır. Bu uygulama sayesinde her öğrenci yüzlerce gerçek hastayı değerlendirmekte ve bilgisini kullanarak çok sayıda zihinsel uygulama, analiz ve sentez yapabilme imkanına sahip olmaktadır. Sınav sistemi de klasik uygulamaların dışına çıkarılarak çeşitlendirildi. Kağıt üzerinde ve çoktan seçmeli sorularla yapılan teorik sınavlar yerine çoklu seçmeli, eşleştirmeli, boşluk doldurmalı, kısa cevaplı sorular içeren elektronik sınavlar uygulanmaktadır. Bu sınavlar için 20.000 sorudan oluşan ve giderek zenginleşen bir soru bankası hazırlandı. Pratik sınavlar için özel sınav alanları oluşturuldu. OSKE yani nesnel yapılandırılmış klinik sınav veya OSPE yani nesnel yapılandırılmış pratik sınav alanlarında öğretim üyesiyle öğrenci birbirine temas etmeden hastayla tek başına kalan öğrencinin hastanın anamnez, fizik muayene, tetkik isteme ve sonuçlarını yorumlama, tanı koyma, tedavi etme aşamalarını değerlendirerek sonuçlandırması sağlanmaktadır. Bu sürecin her aşaması ilgili öğretim üyesi tarafından başka bir odada canlı olarak bilgisayardan izlenerek puanlandırma işlemi yapılmaktadır. Bu sınavlarda öğrencilerin zihinsel uygulama ve analiz düzeyindeki bilgileri ölçülebilmekte, iletişim, zamanlama gibi becerileri de değerlendirilmektedir. İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi, uygulamakta olduğu tıp eğitimi projesiyle en az analiz düzeyinde bilgiye sahip olan nitelikli hekimler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Sadece bölgesel değil, uluslararası etki yaratacak bu eğitim modeliyle bilgiyi kullanabilen ve sentez yapabilen, kendine güvenen, daha nitelikli hekimler yetiştirmektedir.
Sağlık alanında mutlaka yeni ürün ve yeni fikirlere ihtiyacımız var. Ve bu nitelikli bir nesilden, nitelikli bir eğitimden sonra olur. Biz onu oluşturmanın derdindeyiz. Biz şuna inanıyoruz. Bizim bu sistemde yetiştireceğimiz farklı düşünen, yeni fikir üretebilen her kişi hem ülkemize hem dünyaya katkı olacaktır. Biz doğuda bir üniversiteyiz, doğru. Ancak fonksiyonel olarak dünyada bir yerdeyiz biz. Bizim için doğusu batısı yok. Biz bugün 19 ayrı ülkeden öğrenci alıyoruz. Biz bugün 20'ye yakın ülkeden hasta alıyoruz.
Niye bu 200 ülke olmasın? Dünyada 200 ülke var. 200'üne de hitap edebilmeliyiz. 200'ünden de öğrenci gelebilmeli, akademisyen gelebilmeli bize. Biz 2023'ün büyük Türkiye'sine inanıyoruz. O nesli yetiştirmek bize de kısmet olacak, ondan dolayı da mutluyuz. Bizim hedefimiz dünyanın her tarafından öğrenci, akademisyen ve hasta almak. Bir dünya üniversitesi, bir dünya fakültesi olmaktır.
İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi, öncü eğitim modeliyle bir dünya üniversitesi olmak için çalışmaya devam ediyor.